Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizisi olan Emanet'ten yepyeni kareleri sizlere sunmaktayım. Dizide olan şok ayrıntıyı siz de fark ettiniz mi? Yaman Seher'le el ele dokunuyor. Fakat dizide bu ayrıntıyı hiç kimse fark etmiyor. Bu ayrıntıyı fark eden tüm seyircilerin aklında tek bir soru var. Acaba Yaman ve Seher'in aşkı gerçek aşk mı? Diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Güle güle, hoşça kalın.